Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Emma ba'd. Evet kardeşlerim, ALLAH'U TEALLA nasip ederse bugünkü ders konumuz, yani bugün e, meselenin aslı üzerine Siyonist İsrail'in, emperyalist İsrail'in, Amerika'nın, Avrupa'nın Müslüman halklara karşı olan tutumları, demokrasilerinin ikiyüzlülüğü, özellikle yani mesela bir zamanlar işte demokrasi normları, demokrasi, insan hakları ile övünen Avrupa'nın ikiyüzlülüğü, maalesef İsrail'in vahşet ve cinayetiyle Gazze'yi vurup Müslümanları katletmesiyle ve buna sessiz kalmaları, hatta barış istemeyip, ateşkes istemeyip Müslümanların kanının akılma, akmasına ve akılmasına bizzat müsaade ve buna yol açan demokrasinin ikiyüzlülüğü ve Müslümanların, özellikle dünya Müslümanların buna karşı tutumu ne olmalıdır? Biz ne yapmalıyız? Ne tür bir sorumluluğu üzerimize almalıyız? Bizim bu kafirlere karşı ne yapmamız lazım ki tabiri caizse bizim gidip de Siyonist bir İsrail'e karşı savaşabilecek ne gücümüz var ne de böyle bir yapımız, oluşumumuz var. Ama biz elhamdülillah en azından boykot ederek, onlara dua ederek, fiili ve zahiri olarak tutumumuzla, sosyal medyadaki davranışlarımızla her yerde bir şekilde mazlumların yanında olarak, onların arkasında durarak, onlar için mücadele vererek en azından safımızı, yolumuzu belli etmemiz lazım. Çünkü sonuçta orada katliam ve ölüm varsa, Müslümanlar katlediliyorsa, vahşice öldürülüyorsa biz Müslümanlar sadece meseleyi dua boyutuyla ele almamamız lazım. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim bir kötülüğü görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Bu da et'aful iman, imanın en zayıf halidir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Doğal olarak yani zayıf bir imanın bize kazandıracak bir şey yok. En azından elimizle bir şey yapamıyorsak, dilimizle onu yapamıyorsak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hayber'de Yahudilere takındığı tutumun aynısını bizim de Yahudilere bu dünyada tavrı takınmamız lazım. Dikkat ederseniz az buçuk biliyoruz ki Hayber Savaşı Yahudilerin Müslümanlara ihaneti, Müslüman cemaati satmaları, Hendek, Hendek Savaşı süreci içerisinde Müslümanları sırtından vurmaları, Medine vesikasını bozup her fırsatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı kötülük kampanyaları düzenleyip Müslümanların ayağını kaydırtmak, şirk ve küfür düzenini Müslümanlar üzerine saldırtmak gibi her türlü hile ve desiselere başvuruyorlardı. Aslında Siyonizmin, Yahudiliğin ahlakı sadece bugün değildir. Onlar Çok geçmişten bugüne kadar sürekli vahşet ve cinayet kültürüne sahip bir toplumdurlar. Devletleştiklerinde de daha vahşileşen, çünkü sonuçta tahrif ettikleri Tevrat ve İncil'in üzerinden insanlara çok vahşice düşünceler içerisinde hiç merhamet duyguları beslemeyen bir topluluk. Ama onların en büyük zaafı nedir biliyor musunuz? Dünya hırsı, dünya sevgisi, mal hırsıdır. Siyonizmin, Yahudilerin dünyada onları dize getirebileceğiniz tek konu iktisattır. İktisatlarına çomağı soktuğunuz andan itibaren tutuşur, çözüm yolları aramaya, sulh yolları aramaya başlarlar. Ama onların tabiri caizse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Hayber gününde onların onlarla onları kuşattığında kalede kale muhkem bir kale, Müslümanların da o kaleyi fethedecek teknolojik ve şeyleri yok. Bunun üzerine Yahudiler dediler ki ya Muhammed, biz zaten bir savaşa hazırlanmışız. Biz bir yıllık hurmamızı stok etmişiz. Biz çoluk çocuğumuza yetecek kadar suyumuz var, malımız var, giyeceğimiz, yiyeceğimiz var. Ve bu kaleyi sen yıllarca kuşatamazsın. Biz burada yıllarca dayanacak güce sahibiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam günler geçince anladı ki bu Yahudilerin o Hayber ve çevresindeki o topraklar içerisinde bir varlıklarının kalmaması gerektiğini, bir mülkiyetlerin bulunmaması gerektiğini hükmediyor ve sahabeye ne diyor? Diyor ki, ki bak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve İslam'ın bir ilkesidir. Asla ve asla yeşil ağaç veya ekili tarım arazileri veya insanların meyve ağaçları, bunlara zarar vermek direktmen İslam hukukunda savaşta bile yasaktır. Böyleyken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeye emrediyor ve Yahudilerin hurmaları kesiliyor. Ağaçları kesilince o kadar ki diyor bir atasözü var. Diyorlar ki mal canın yongasıdır, yoncasıdır. Yani mal gidince can gitmiş oluyor ve Yahudiler diyorlar ya Muhammed ağaçları gözümüzün önünde kesme, hurma ağaçlarımızı kesme, biz, biz teslim olmaya hazırız. Her türlü şartta hazırız. Düşünebiliyor musunuz? O hurma ağaçlarının gözlerinin önünde kesilmesine tahammül edemeyen o Siyonistler, o Yahudilerin ataları, o fitnenin, fitne kazanının tadibi olan o Yahudi topluluğu sırf hurmaları kesilmesin diye teslim oldular. Ve her türlü cezayı da göze alarak, sürgünü de kabullenerek teslim olmak zorunda kaldılar. Bugünkü Siyonistlerin mantığı da aynıdır. Vallahi eğer dünyadaki bütün Müslümanlar iki milyar Müslüman ve iki milyar müşteri demektir. Eğer bu Müslümanlar bile Siyonist olan firmalardan alışveriş yapmaz, onların sattığı ürünlerden uzak durur, onları boykot etmeye başlarsa direktmen borsalarda onların direktmen hisse senetleri, değerleri düştükçe, para kaybettikçe ve zayıfladıkça göreceksiniz tutuşacaklar. Ve bu sefer bunlar kalkacak Siyonist devlete baskı yapıp diyecekler ki bir an önce sulh. Yoksa ne Amerika, ne NATO, ne Avrupa, kimsenin hiçbir şekilde bu Siyonist yapıya sulh et, dur demeye bile cesareti yok. Hatta mola diyorlar, bak ateşkes demiyorlar bile, mola diyorlar.
Onun için gerçekten ALLAH'U TEALLA müminlerin her zaman kafirleri, hele Müslümanları katleden, vahşet ve cinayette sınır tanımayanlara boykot emri verir ve o boykotu uygulamakla biz mükellefiz. Ve bununla alakalı sorumluluğumuzu da yerine getirmekle gene biz mükellef Müslümanlarız. Yani bizim biraz nefsimizi e, gemlememiz, onu tutmamız ve bunlara dostluk, onları ayakta tutacak, onları destekleyecek, onlara iktisat sağlayacak her yolu Müslümanların kesmesi gerekiyor. Tabiri caizse Hayber gününde sahabe nasıl o hurma ağaçlarını kesip Siyonistleri dize getirdiyse, biz de bugünkü Müslümanlar en azından boykotla, en azından onlara, onlardan alışveriş yapmayarak, onların ürünlerini kendimize haram kılarak ki bu konuda İslam alimlerinin, dünya alimlerinin çok büyük fetvaları vardır. Yahudi malları almak, hele ki bunlar iktisadi olarak resmi gözüküyorsa Yahudilere hizmet ettikleri, cephede Yahudi askerleri doyurdukları, onlara gıda götürdükleri, kumanya götürdükleri tespitli olan firmalar veya Siyonizm'den yana, Yahudilikten ve İsrail'den yana tavır alan ve onların reklamını yapan, onların flamasını kaldıran ve onlar adına onlara vergi veren, onların iktisadını savaş savaş tabiri ise savaş motorunu harekete geçiren bütün yapılara ve firmalara Müslümanların bir boykot uygulaması lazım. Ama bu boykotun bu savaş bitimiyle olmaması lazım. Ömür boyu bu, bu aşağılıklara para yedirmemek, bunlara bir şey kazandırtmamak lazım. Çünkü ALLAH'U TEALLA dostluğu kabul etmez. Dostluk, veli olmak, onları kollamak, korumak, kollamak, maddi ve iktisadı ayakta tutmak, buna benzeyen her şey ALLAH'U TEALLA Müslümanlara yasaklamıştır. Hatta Mümtehine suresi dokuzuncu ayet-i kerimede اِنَّمَا يَنْهَاكُمُ اللّٰهُ عَنِ الَّذ۪ينَ قَاتَلُوكُمْ فِي الدِّينِ وَأَخْرَجَاكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ وَظَهَارُوا عَلَى إِخْرَاجِكُمْ اَنْ تَوَلَّاهُمْ وَمَنْ يَتَوَلَّاهُمْ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Allah sizi ancak sizinle din konusunda savaşan, sizi yurtlarından, yurtlarınızdan çıkaran ve çıkarmalı ve çıkarılmanız için destek verenleri dost edinmekten men eder diyor. Bak dikkat ederseniz bu açık ve net olarak ALLAH'U TEALA'nın bir hükmüdür. Bugün Siyonist İsrail'in gayesi ve amacı nedir? Filistin halkını Gazze'den çıkarmak, sonra Batı yakadaki o Filistinleri de Ürdün'e ve Suriye'ye sürüp ondan sonra İsrail'i tamamen İslamsızlaştırmak, Müslümansızlaştırmak, Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Siyon mabetini, Süleyman mabetini kurmak istiyor ve bunun için ciddi bir açılımı var. Hatta ben size şunu söyleyeyim. Yani mesela e, basına baktığımızda saldırıyı Hamas'ın yaptığını biz görüyoruz. Ama aslında Hamas saldırının olacağını biliyordu. Yahudi devleti, İsrail devleti, düşünün çölde küçük bir Gazze inşa etmiş ve orada operasyonlara bir buçuk yıldır devam ediyor. Yani illerde Gazze'yi boşaltmak, tamamen Filistinleri Sina Yarımadası'na sürmek ve onların orada yaşamasını sağlamak için iki üç sene önce protokol bile hazırlamış.
Ve bu konuda gizliden Mısır'a, Ürdün'e ve diğer o satılık kukla devletlere baskı yaptığı bilinen bir gerçek. Ve bu Müslümanlar da dediler ki ya biz bu topraklarda öleceğiz, yani ya biz buradan çıkmayacağız. Çıkacaksa bile ruhumuz buradan çıkacak, bedenimiz burada kalacak. Çünkü sonuçta şerefli insanlar öyledir. Mesela sosyal medyada bu ırkçılar, bu, bu kemali zihniyetin çocukları sürekli Araplar topraklarını sattı, Filistinler topraklarını sattı demek bence onlara atılabilecek en çirkin iftiradır. Çünkü dikkat ederseniz sosyal medyada, televizyonlarda olmasa bile sosyal medyada hepimiz şahit oluyoruz ki Yahudilerin insanların evlerini nasıl gasp ettiğini, nasıl çaldığını görüyoruz. Adam düğüne gidiyor, geldiğinde bakıyor ki başka bir aile yerleşmiş eve, evi vermiyor. Ve arkalarında Siyonist polis ve asker ve onların onların gücü ve motoru arkalarında duruyor. Bu mazlum mustazaflar da karşılık veremiyor. Evleri gidiyor, sokakta kalıyorlar, çadırlarda yaşıyorlar. Yani zulümde bu kafirler sınır tanımıyorlar. Onun için ALLAH'U TEALLA diyor ki Allah sizi ancak ve sizinle din konusunda savaşan, bugün Siyonizm amacı ve gayesi Filistin halkı değildir. Onlar sadece Filistin halkını bitirdikten sonra ikinci projeleri şu anda Suriye üzerinde David koridoru dedikleri, Davut koridoru dedikleri ve Müslüman Kürt halkını kullanmak, onları istismar etme projesini de yavaş yavaş hayata geçirdiğini biliyoruz. Çünkü sonuç itibariyle İsrail'in vaat edilmiş toprakları ele geçirebilecek ne nüfusu, ne gücü, ne iktisadı var. Hatta ben size daha önce ne dedim? Dedim ki Lozan'da Kürtlere devlet verilmemesinin tek amaç ve gayesi illerde vaat edilmiş topraklarda kullanılacak taşeron bir ordu kurmak, bir halk kullanmak, bulmak ve bunların üzerinden bunu inşa etmek. Çünkü sonuçta şu bir gerçek ve hakikat. Ne Türkiye Cumhuriyeti, ne İran Şeytan Cumhuriyeti, ne Irak, ne Suriye hiçbir zaman Kürt halkının ne ne dillerini, ne onların onursal haklarını, ne onların kültürlerine saygı duymamış ve onları tanımamış, onları asimile politikaları uygulamış, onları yok etmeye çalışmış. Her türlü taktik ve tekniğe uygulayarak bu insanları ne yapmıştır? Bir noktada komünizmin, sosyalizmin, diğer ideolojilerin de kucağına itmiştir. Sonuç itibariyle de bunun planını yapan dış mihraplar bu halkın dinsizleştirilip, ateistleştirilip, laikleştirilip, seküler bir hale getirildikten sonra bir şekilde Siyonizme, bir şekilde Amerikan emperyalizmine bekçilik yapabilecek bir duruma getirecek. Bence burada kusurlu olan o mazlum Kürt halkı değildir. Kusurlu olan onlara kardeş deyip etten tırnaktan bahsedip onların hiçbir hakkını tanımayıp onların hiçbir kültürel veya dillerini koruma, şerefi onurları olan haklarını gözetmemek neticesinde onları milliyetçiliğe ve ırkçılığa itenlerdir. Ben bunu böyle kabul ediyorum.